Hepinize selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. İlk önce başlamadan önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hadi videomuza geçelim. Bugünkü videomuzun konusu ise arkadaşlar, bu güzel pastanemizde 24 saat çalışacağız. Yani pastanede 24 saat çalışmayı deneyeceğim. Buradan sipariş de götürüyoruz orada böyle. Şimdi size bir kısa göstereyim. Bu da benim kartım. Şimdi bize Mert Bey konuk olacak. Yani konuğumuz olacak. Hem de bir çalışkanımız aslında. Merhaba. Buyurun isterseniz bunu giyineceksiniz. Siz neden onu giyiyorsunuz? Hani ben şey olduğum için kasiyer. İsterseniz aralarda bir kasiyer olabilirsiniz. Hani ben delivery götürüp işte pastaları falan koyabilirim. Evet, olur öyle bir şey de. O zaman şu kıyafetin aynısını getireyim mi? Yok, gerek yok. Hani siz bunu giyineceksiniz. Ben de onu giyineceğim işte. Değişim yapacağız o kadar. Tamam. Evet arkadaşlar, dediğim gibi konuğumuz Mert Bey olacak ve hani aynı zamanda bize yardım edecek bu konularda nasıl yapacağımız falan. Şimdi arkadaşlar hemen size bir kısaca buraya gezdireceğim. Masalar halen de burada yok. Masalar gelecek birazdan değil mi? Evet gelecek. Masaları ben video çekebileyim diye getirtmedim. <laughs> Haberiniz olsun. Yani video çekeyim diye şey yaptım yani. Götürdüler onları. Evet, dediğim gibi. Şimdi bunlar burada şimdilik kalsın. Ben hemen size göstereyim. Zaten bildiğiniz burada pastalar var. Buradan vermiyoruz da işte şurada şef yapıyor ve şefimiz de Arda Bey. Merhaba, ben Arda. Evet, burası hani biraz lüks olduğu için mutfağı da lüks. Burası böyle lüks bir yer. Burada mesela oturup dinlenebilirsiniz. Ben de size pasta yapacağım zaten arkadaşlar. Buradan veriyoruz hazır olmayınca. Zaten buradan seçiyorlar. Biz de bıçakla falan kesiyoruz, veriyoruz. Şimdi masalar geldi galiba. Evet arkadaşlar, dediğim gibi ben şimdi bunu giyineceğim ve geleceğim. Şöyle bakın. Hemen giyineceğim ve geleceğim. Arkadaşlar şimdi ben giyindim. Böyle oldu. Bence güzel oldu. Şimdi burayı kapatacağım. Oyunda oldu. Evet. Geçiyorum. Şöyle geçeceğim şimdi. Şimdi masaları getir. Ay bir dakika. Masaları şimdi böyle koydular ama ben şunları bir dakika. Şu pastayı şuraya koyacağım. Heh, tamam. Şimdi burada arkadaşlar hani birazcık şunu yakınlaştıracağız. Biraz yakınlaştır bunu buraya. Tamam, böyle tam oldu. Sandalyeleri getir şimdi. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi burası hazır ve Müşterileri bekleyeceğiz şimdi ve şöyle bisikletlerimizi de buraya değil şuraya koyalım. Bakın burada daha güzel durur diye düşünüyorum. Şöyle. Tamam, bence çok güzel oldu. Şimdi hadi videomuza geçelim. Bu ışıkları açtım ve çok güzel. Evet arkadaşlar, hadi videomuza geçelim. İlk siparişimizi hemen telefonumun orada burada hani iş telefonu var ama iş telefonu hani mesajlara bakmak için var. Yoksa bakın bu benim telefonum. Allah değil. Sesi kısacağım orada ya. Ah. Evet arkadaşlar, hadi. İlk talebimiz istenmiş. Evet, şimdi hemen telefonu şuraya vereyim. İlk talebimizi şey yapacağım. Şimdi ilk kıyafetimi giyinip götüreceğim. Çünkü böyle olmaz yani sonuçta, değil mi? Giyindim. Şimdi hemen arkadaşlar pankek istenmiş. Bakıyorum hemen, pankek istenmiş ve hani çilekli pasta istenmiş. Hemen bunları paketleyeceğim. Şimdi hemen paketleyeceğiz onları. Şimdi ben şöyle hemen alıyorum pankek. Bunları geri gelirken pankek ve aynısından al. Tamam mı? Bir de ürün al. Ürün un alayım. Bir de süt. Tamam. Evet, bir de çilekli pasta, onu da alıyorum. Hadi paketleyelim. Anılardan bir jack. Aa, ilk kez böyle yapıyorum biliyor musunuz? Bunları poşete koyacağım. Şimdi hangisine binsem buna binelim. Hadi gidelim. Telefonumu da tutuyorum. Şu şeyin arkasına koyayım. Sürüyoruz. Yuhu! Arkadaşlar bu çok eğlenceli. Şöyle. Şimdi ev tam burada galiba. Hemen bakıyorum. Evet, burada. Geldik arkadaşlar. İniyorum hemen ve kapıyı çalacağız. Tık tık tık. Tıkırt. Merhaba. Merhaba merhaba. Siparişinizi getirdim. Şöyle telefonumu alayım. Teşekkür ederiz. Bir şey değil. Şimdi parayı verir sayın, onu sayar yani. Buyurun, teşekkür ederim.
Gidiyoruz. Oo. Arkadaşlar şu an çok sinirliyim. Arkadaşlar bu kalp size. Nasıl göremiyorsunuz mu? Bir dakika. Bakın. Şöyle. Ama göremiyorsunuz. Al. Heh, tamam. Bu kalp size. Bebe ben geldim. Ay daldım birden. Telefonum. Telefonum derken. Evet. Bunlar da geri getirdim. Yani geri getirdim derken bir daha aldım. Uğraşmayın diye ben aldım. Tamamdır. Şu poşeti de buraya koyuyorum. Giyineceğim şimdi şöyle. Yeni müşteri gelmesini burada bekleyeceğim. Unla sütü orada şeye verdim. Oradan hani çıkış bir kapı daha var ya, oradan verdim. Aferin. Hadi gel aşkım. Tamam aşkım. Pardon bakar mısınız? Çeksene beni. Tamam. Şey var mı? 3 kişilik masa. Buyurun. Otur bakalım tatlım. Bu şovu yapmam gerekti. Evet, ne isterdiniz? Menü yok mu? Verelim. Buyurun. Teşekkür ederiz. Kızım ilk sen seç bakalım. Tamam baba. Kartı masaya koyabilirsiniz. Şöyle telefonu ben o bir dakika telefonu şuraya koyayım. Bir de kamerayı ver. Şuraya koyalım. Tamam. Gel değiştirelim kasiyer olarak. Tamam. Hadi. Bir dakika ben şunu giyineyim. Al. Ver. Tamam. Ya ben kasiyer olmayacağım. Hayır al. Olmayacağım ben kasiyer. Şey başka müşteride olayım. Yani ödemede olayım. Şimdi onlara ben götüreyim. Tamam. Ben sufle istiyorum. Ama suflemiz yok tatlım. Şu kekten istiyorum. Şu bak. Tamam, ondan alalım. Siz ne isterdiniz? Buyurun bakın. Ben de şu sarı tatlıdan alayım. Tamam.
Ya da ben pankek alacağım. Tamam. Ben de aynısından alayım karımın aldığından. Başka seç istersen. Yok yok. İsterseniz kahve de verebiliriz. Menüsü var mı onun? Hı hı. Şunu verin lütfen. Şöyle şuraya koyalım. Buyurun. Teşekkür ederim. Ben bir tane şundan istiyorum. Tamam. Soğuk yok mu acaba? Bu aralar hani yaz var ya. Tamam, onlardan getireceğiz. Ben de bundan. Ben de bundan istiyorum. Tamam. Sıcak da alabilirsiniz isterseniz. Yok, sonradan biz kahve alırız. Şöyle menüleri koyalım biz. Sadece bu masaya hani koymamışız. Buyurun oturun. Hemen alalım biz. Şey verebilir misin? Neydi? Tabak. Tamam. Buyurun hanımefendi. Bu sizin küçük hanım. Bu da sizin beyefendi. Bu da sizin. Teşekkür ederiz. Abla ben bunu isteyeceğim. Ver bakalım tatlım. Çiçeği şöyle. İstersen sen masaya koy. İsterseniz tepsileri verin direkt. Olur. Biz zaten direkt şey yapalım. Afiyet olsun. Tamam. Bunları da şuraya kaldırayım. Şöyle gidince ben düzeltirim. Buyurun tepsiler. Teşekkür ederiz. <clears throat> Afiyet olsun yine. Bir var mı? Anneciğim mayo ile bu kafeye gelinir mi gerçekten? Ya anne gelinir. Bana ne, denizden çıktık. Canımız bu kafeye gitmeye geldi. Tamam kızım gelin. Merhaba merhaba merhaba. Çok kalabalıksınız ama size göre yer yok. Ama buyurun. İsterseniz şöyle yapalım. Şöyle siz burada oturun. Çocuklar için iki tane sandalye ve büyük hanım için getirelim. Tamam. Buyurun oturabilirsiniz. Tamam. Ben de oturayım. Ne isterdiniz? Bir dakika hanımefendi. Tamam, böyle oldu. Menüleriniz önünüzde galiba değil. Menülerinizi verelim. Buyurun, bu kahve içecek menüsü. Ben alayım onu. Bu da pasta menüsü. Ben alayım onu. Çiçek sizde varmış zaten. Sizin çiçeğinizi şuraya koyayım.
Evet. Ne isterdiniz? Abla ben pankek. Tamam. Ben bir tane içecek alabilir miyim? Şu içecekten alacağım. Ya baba o bendeydi, bekle. Ben de bu içecekten alacağım. Ben de bu mor içecek. Ben de bu pembe mi ne içecek? Ben de bundan alayım. Ben pasta olarak şu karpuz şeyini alalım biz. Yok o biz şu anda hani onu getiremeyiz çünkü sıcak oldu. Şey oldu yani. Tamam biz başka bir şey alalım. Şey alalım. Ben şu sarı şeyden ben de aynısından alacağım. Tamam. Ben pankek zaten. Ben de aynısını alayım. Ben şundan. Tamam. Menülerimizi buraya koyalım. Geri. Üf, istedilerse artık. Buyurun bunlar sizin. Şöyle. Sizinkilerinizi de getiriyoruz. Bunları alalım. Bunu da alayım. Buyurun. Çok zor çıktı arkadaşlar bu iş. Buyur bakalım. Bu da senin. Bir dakika. Bu da senin. Tamamdır. Ay, arkadaşlar şimdi biz değişmeye karar verdik. Şöyle değiştiriyoruz. Aa, çok heyecanlı. Şöyle ben geçiyorum. Evet, bunları da bitirdiğine göre bunları alayım. Onları ben alacağım. Tamam. Buyurun ödemenizi yapın. Sizin borcunuz 250 TL. İyi günler, iyi günler dileriz. Hadi biz de yiyelim ya.
Bakar mısınız? Bir dakika. Hadi değişiyoruz, değişiyoruz. Bak kasa yerine şey yapacağız ha. Al şöyle. Geleyim. Şöyle alabilir misiniz? Teşekkür ederim. Buyurun. Tamam, alalım. Benim şeyimi de alırsınız. Sevinirim. Şöyle. Tamamdır. İyi günler dileriz. Biz de. Gelin çocuklar bakayım. Gelin. Hadi denize gidiyoruz. Doğru denize. İyi denizler. <clears throat> Teşekkürler. Şöyle sana her şey düşüyor. Ben bunları yarısını yıkarım orada. Çünkü hani ben de bir kere burada denemek istiyorum. Onlar önceden ödeme yaptı, haberin olsun. Biliyorum. Onları gördüm ya. Ha. Ve bu şeyleri de alayım ben. Şöyle çiçeği koyuyorum. Menüler. Bunlar. Şef şöyle değiştirelim. Buyur. Ben yıkayacağım onları. Teşekkürler. Tamam arkadaşlar. Yarısını yıkayacağız şimdi.
Senin o gelmelerini, gitmelerini, ölmelerini, bitmelerini, bal damlayan dillerini yerim yerim.
Başlıyoruz.
Yaralı bir kuş konmuş kapıma, kolu kanadı kırılmış, üşümüş biraz. Eriyor kalbim inadına, bir de naz, bir de naz, nasıl tatlı utanmaz. Ah kuzum kıyamam ben sana, ah huysuzum gel biraz sarıl bana.
Aşk biliyor sevenin adresini, gel benden yak ateşini, bana bırak gerisini. Senin o gelmelerini, gitmelerini, ölmelerini, bitmelerini.
Evet arkadaşlar, ben şimdi yıkadım. Merhaba, merhaba, merhaba. Şimdi bunlar değişiyor. Müşteri geldi mi hiç? Evet. İlk şey müşteri geldi yani. Sipariş geldi mi? Geldi geldi. Şimdi arkadaşlar şöyle gece yapalım. Ya ben gece nasıl gideceğim? Ver bakayım konum. Ne istiyor? Bu kekten mi? Tamam. Ben gelirken vallahi almam. Haberiniz olsun. Gidiyorum. Bu sefer pembeye bineceğim. Gidiyoruz. Bip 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 geldim. Şimdi oraları çekmedim arkadaşlar. Çünkü hani sıkılabilirsiniz. Bir videomuzun sonuna daha gelmiş bulunmaktayız. Videomuza like atıp yorum atmayı unutmayın. Buraya gelmek istiyorsanız İstanbul. Size çok ama çok seviyorum arkadaşlar. Mert Bey'e de teşekkür ediyorum. Artık gitme zamanı. Git. Biz de kıyafetlerimizi değiştiriyoruz. Evet, şimdi geldik arkadaşlar. Geldiler yani daha doğrusu. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomuza like atıp yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Hoşçakalın. Mert Bey ve neydi adı ya? Emir Bey'den çok teşekkür ediyorum. Emir değil. Arkadaşlar ben karıştırdım. Emir olsun. Emir ve Mert Bey'den çok teşekkür ediyorum. Bir şey değil. Videomuzun daha sonuna geldik. Videoma like atıp yorum atmayı unutmayın. Kanalıma da abone olun lütfen. Bay bay. Bay bay.